Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ne oluyor? Biz en son sanırım burayı açmıştık. Bayağıdır girmiyorum bu arada. Zaten videoda atmıyorum. Oğlum ne oluyor ya? Ne oldu? Ne yapacağız? Amına koyayım, ben niye buradan başladım? Abi bunu nasıl açıyorduk ya? Ee, neydi? Heh, F. Tamam. Bunu aç. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ses fazla değildir amına koyayım. Biz oradan geçmiştik değil mi? Sanırım. Şimdi ne yapacağız acaba? Bayağıdır girmiyorum ya. Üf, niye girmiyorum ki? Tek başıma olduğum için girmiyorum sanırım. İlk baştaki bölümde yanımda Mehmet vardı. Neyse rahat rahat oynuyorduk. Aslında oynayamıyorduk ama. Buraya geçmeyelim amına koyayım, o ses ne ya? Lan. Oğlum. O ne lan? Amına koyayım, buga girmiş. Çok korkunç gözüküyor. Buga girmiş orospu evladı. Senin ben ananı sikeyim. Amına koyayım, buradan gitmem ben ya. Siktir et burayı. Buradan mı gideceğiz amına koyayım? Ya ananı sikerim abi. Ananı sikeyim. Ebeni sikeyim. Buradan mı gidelim ya? Biz buraya girmiştik ya sanıyorum. Evet girmiştik. Kaçmıştık. Ne yapacağım? Ha. Bana ananı sikerim ha. Bakayım.
I'm sorry, my son.
I'm sorry falan deme amına kodumun çocuğu anamı.
I didn't want to have to do this to you.
Aynen neyse.
But you can't leave. Not yet.
Üçüncü bölümde Türkçe altyazı ekleyeceğim.
There's so much yet for you to witness.
<coughs>
Will you see it? Can you? Our
Bir dakika, altyazı yok mu? Lazım. İngilizce, İspanyolca, Portekizce. Amına koyayım, bir Türkçe yok anasını siktimin oyununda ya. Ya siktir et.
Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Ee, amına koyayım, ne oluyor bunlara?
The only way out of this place is the truth.
All Rider falan diyor orospu çocuğu, ne diyor amına?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ebemi siktin amına kodumun evladı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ben buraya gelmiştim hatırlıyorum. Burada zaten oyunu bitirmiştik. Amına koyayım, beni niye buradan başlatmadın? İnşallah bir şey yapmamışlardır. Kayıtları falan silmemişlerdir. Çek şunları hacı çek. Atarız Insta'ya, amına bak neredeyim. Help me deyip iki üç donate atada ipneler. Aga kapıyı ananı sikerim ha. Reis. Adamsın amına koyayım. Ben sana küfür falan etmezdim de. Korkuttun beni bir anda ya. Ne yapıyorsun be amına kodumun delisi. Şuradan atlayıp sikebilirsin beni gerizekalı. Amına kodumun çocuğu, ananı sikerim ha. Bu ne? Bu ne? Senin ben tipini sikeyim. Ne yapıyorsun amına koyayım? Hadi biz amına koyayım. Biz seni yalnız bırak akacı, kapı kapatalım amına koyayım.
Who's this?
Oo amını sikeyim. Ananı sikeyim o lan öyle. Bakayım abi.
He looks
Abi amına koyayım, beton yetmez abi. Abi beton yetmez amına koyayım. Abi bu ne böyle?
preacher asked us.
Düşük abi. Abi dur, senin şu ayarları fullleyeyim amına koyayım dur. Very high. Anasını sikileri bileceksin şimdi var ya. Very high. Very high. Abi bir dakika. Ne diyordu, dur can gel bir dur amanı sikeyim dur. Very low değil. Very high. Very high. Apply. Aa, sildi. Abi dur dur bakayım amına koyayım.
Not here. We give him a running start.
Abi elliyorsun amına koyayım, bu ne?
There's an idea.
Üf abi ne yaptınız siz?
And when we kill him,
Kimi tecavüz ettiniz amına koyayım, üstünüz başınız kan.
such patience. I want his tongue
Of amına koyayım, neyse dur biz ayarlayalım yine şunları. Apply.
and liver. They are yours.
Saygılar.
O bizi sikmez inşallah. Ananı sikeyim. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Ananı sikerim ha. Orospu çocuğu ne ittiriyorsun? Burada ne var? Eee amına koyayım. Ne var bunda? Siktir. Ne yapıyorsun amına koyayım? Bakayım. Ananı sikerim ha. Amına koydum. Lan. Hacı. Bir o duvara bir bu duvara. Bir o duvara bir bu duvara. Abi bir o duvara. Nereye? Abi sen kafa yemişsin amına koyayım.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Ya biz sana yaklaşacak ne yapacaksın amına koyayım? Sen bunu bize bu halle bize bir sik yapamazsın.
It's not.
Bir kodum amına koyayım. Uçarsın orospu çocuğu.
This place.
Ne var?
Understood. They've always.
Oh, birinin kafası patlıyor amına koyayım. Amına sikerim. Senin ben tipini ızdırabını sikeyim. Amına kodumun balık suratlısı iplisi seni. Amına kodumun iblisi. Siktir git orospu çocuğu. Ananı sikeyim, ne oluyor? Kardeşim bu karanlıkta uyunur mu amına koyayım ya? Hacı kapını kapatalım biz senin, ayıp olmasın ya. Siktir git. Kaşar. Ananı sikeyim. Ben gidiyorum ha. Oo, birine tecavüz ediyorlar. Çok korktum. Ne yapıyorsun amına koyayım? Abi kusura bakma, ne bileyim lan. Ha, ya bağırma lan, ananı sikerim ha, bağırma. Amına kodumun çocuğu. Bağırma. Ama çarpılıyor orospu çocuğu. Os you sick you sick amına kodu. Sen ne yapıyorsun deli? Bana bağırmayın lan. Sikerim anana. Ne yaptın amına koyayım adama orospu çocuğu seni. Amına kodum. Senin ben tipini ızdırabını sikeyim ya. Siktirin gidin amına kodumun delileri ya. Bu ne? Ne? He. Mal. Ne var? Oo, adamsın kardeşim. Burada ne var? Eyvallah. Versene lan, pil var mı lan? Ya aman bak, öbür adam sen değilsin. Sen orospu çocuğusun. Nereye geldik? Ha, bize bağıran malın yanına geldik. Oğlum dur be, arkada bir şeyler vardı. Ya kilitlidir, denemeye gerek yok amına koyayım. Bak bunu deneyelim bunu. Amına kodumun delileri.
Ya ananı s- Nasıl geçeceğiz? Nasıl? Heh. E amına koyayım, ben daha demin ne yaptım ya? Hızlı geçmemek lazım. Hı, sorun yok, no problem.
Oh, you and wait until I finish. Oh, but I say so to you. Mm, just wait.
Bu ne amına koyayım, bizi gören fıttırıyor. Ananı sikeyim, biz o yarraklıların yerine geçtik. Ay yarraydık şimdi, bak bak bak. Abi ya sıçtık ya. Ananı sikeyim ya. Abi bak ben bir sik anlamıyorum, bana İngilizce konuşma ya. Aa. Yarraydık ha. Pil var mı? Dur lan bak değiştiririz. Of. Ver şunu ya. Sal beni. Buraya gitmeyecek miyiz? Er demir kap. Ne oldu lan? <coughs> Ne oldu amına koyayım? Never game, never game, ben say, never game, never game. Ah. Amına koydum onun neresi? Buraya girmek istemiyorum, bak ki başka bir şey vardır. Pil var mı hacı? Üstünde pil var mı? Senin ızdırabını sikeyim ya. Bu ne amına koyayım? Sen mi kapattın lan oraya orospu çocuğu? Aşağıda bir şey var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum oraya girmesek mi ya? Ya sikerim amına koyarım lan. Bravo! Oo, oo. Çıldırdık, fıttırdık beyler. Ananı sikeyim, bu çok gerçekçiymiş lan. Siktir git. Kapını açık mal. Ha. Pardon abi, ben malım. Açılıyor, açayım mı kapını? Ee, ne yapalım abi, nasip yokmuş. Bakalım ne var burada. Of, amına koyayım, benim öyle bilgisayarım olacak. Ne, içine girmek için bir yer yapmışlar. Yarraydık demek ki. Ben burayı kapatmam hacı. Bu ne? Slow your turn. Ne, yavaş mı gideyim? Ne demek istiyor arkadaşlar bu ya? Al. Ne var? Abi içeride bir sik var ya. Aman ne sikerim.
Ne lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun dik dik? Ananı mı siktik? Amına koyayım. Ananı sikeyim. Hacı bu bizi siker ya. Benim oraya mı gitmem lazım? Bak arkanda açık kapı var ha, biliyor musun? Beni mi bakıyorsun sen? Sen beni mi bakıyorsun? Beri bak beri. Ne kafanı sikem senin. Hayırdır? Hayırdır lan amına kodumun çocuğu, hayırdır? He? Senin tipini sikeyim. Bu ne? Security açılmaz zaten. Ha, açmasak mı oraya? Oğlum ya hiç açasım gelmedi ya. Başka da seçenek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Açmayak açmayak. Ya amına korum ya. Siktir git. Merhaba hacı. Ee, ne yapacağım? Kurtuldun mu? Ee, kolaydı. Ama ben biraz fazla mı zekiyim anlamadım ki ya. Bak şunu değiştir amına koyayım. Bak hacı çıkacağız. Çıkalım mı? Diğer kaçan nerede abi? Bak sen beni tanıyorsun. Sen bana bir şey yapmazsın değil mi? Değil mi abi? Abi. Ya tamam anladık sen iyisin de. Diğer orospu çocuğu nerede? Benim o odaya mı gitmem lazım? Anladım abi. Ben bunu o zaman buradaki içeri mi sokayım, ne yapayım ha? Oh, benim karakterim nedir elliyor böyle? Saygılar, sevgiler. Hmm. Bastım vallahi bastım. Girdim. Çıkmam. Yürüme sesi var. Biri yürüyor. Aa bak. İyi ki saklanmışım ha. Amına koydum çocuğu. Basma lan ona. Ben bastım amına koydum. Evet yan dolabı aç. Oyun kuralları var ya. Ananı sikerim. Aferin.
Ne oluyor amına koyayım? Siktir git. Tamam. Ne yapacağız? Amına koyduğumun çocuğu. Kapat kapat kapat. Hmm, evet. Gelmek için güzel bir yer. Oo abi bir dakika bir dakika. Bakayım abi.
Paragon of patience.
Abi sizin onlara gerek bile yok var ya. Bana şunu soksanız, onu sokacağınıza bunu soksanız ben zaten bittim abi. Yeniden doğma hakkım bile kalmaz amına koyayım abi.
Yeah.
Bu ne?
His tongue.
Amına sikeyim, aşağı atacaksam bunu. Aa, yak yak ya. Yarra ya. Bakayım. Tipini siktiklerim. Neredeler? Biraz daha gidelim bence ya. Burada yarra yeriz. Abi yoklar. Yoklar. Biz ne bok yiyeceğiz? Bunlar beni sikmeye çalışıyor. Ananı sik, oyun değil ya. Ananı sikeyim. Çek çek kardeşim çek. Amına koyayım, kamerada tost makinesi orospu çocuğu ya. Kaç kaç ananı sikecekler, kaç acı. Bak benim yere gelin, benim yer güvenli amına koyayım. Hop. Amına koyayım, bir kapı da açılsın ya. Bu ne lan? Adamsın reis. Bakayım buraya. Amına koyayım reis. Neyse gidelim. İş açmaya gerek yok. Ne oluyor lan? Bak. Şurayı böyle bir de kapatsak kimse gelemez amına koyayım. Ananı sikerim ha, oyun oluyor. Ya. Ya içeride biri varsa? Ananı sikerim.
My God.
Ne oldu lan, ben ne yaptım? Lan ne yaptım ben?
Vanished without a trace. I detect sarcasm.
Was my intention. He thinks we're assholes.
Oğlum ne yaptım lan?
Or stupid.
Nasıl geldim buraya?
Pull him in and slit his belly open.
Ben bug mu yaptım amına koyayım?
Wait. Just a moment.
Neyse. İşimize yaradı. İkinci, ben bir saat çıkmam buradan normalde de. Bakayım. Oo göte bak. Ya abi ya. Vallahi billahi. Aa, sektiren giden bir daha gelmem. Ananı sikerim anla. Bakayım bu kart buraya yarıyor mu ya? Amına koyayım, kartı da götümüze mi soktuk? Ya bunlar beni hep yakalamaya çalışıyor. Bir sanın amına koyayım. Amına kodumun oyunları. Ne? Aa. Aa. Kapat. İçerisi bomboş. Bu ne? Çık üzerine. Ne yapacağız? Oo, koronavirüs. Amına koyayım, her zaman tuşa basıp Allah zombi olmuş amına koyayım. Bas bakayım. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Burayı kim kırdı? Burayı kim kırdı amına koyayım acaba? Bakayım gelmiyor mu son sezon? Aa gelmiş. <laughs> Yukarı bak lan. Amına koyayım bak bak. Eee gelemez ki. Bir de isem yarraydım. Evet. Şimdi buradan sonra buradan atlamayalım ama ananı sikeyim atlayalım bence. Hop atladık. Ne oldu? Yarrağı yedik amına. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Bağırma. Bağırma lan. Ne oldu? E, ölülerin üzerine düşmüşsün amına koyayım işte, ne güzel. Bir sik olmaz. Kamera götüne mi girdi amına koyayım ne? Oğlum bir şey olmaz be. Ölülerin üstüne düşün. Betonun üstünden daha kötü. İyi bağırsaklar seni korumuştur amına koyayım. Ee, midem bulandı. Bakayım. Ananı sikeyim ya. Tam da çekecektim. Neyse böyle çekeriz amına koydum ha. Ha, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor lan? Hop. Şöyle bir değiştirelim. Ne güzel mükemmel. Oo. Abi sen de sik yok ya. Hop. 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 Şöyle bakınca ileriye görebiliyoruz zoomlayınca. E ne yapacağız? Arkayla da şimdi çıkmam.
Yakınlaşıyor. Amına kodumun çocuğunu ya. Siktir git. Siktir git. Sege. Sege. Bu ne amına koyayım? Abi el var. Kafa var. Siktir git şuradan çıkalım ya. Gir oraya. Ben sikim yaraydık yaraydık. Hayır ya. Aga ben nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Arkama da bakamıyorum. Hmm, evet. Güzel vücut. Abi karın kasları saklıyor sanırım. Bir gir şuradan sikerim. Hayır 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 hayır. Hayır. Evet abi. Evet abi. Hayır abi. Bu ne? T falan var. Böyle hop böyle hop böyle bakalım. Şu çizgide döndüreyim yukarıdaki. Durduramıyoruz. Siktir git lan. Ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Hayır. Değiştir şunu. Çıkalım. Yok etrafta. Geliyor ya. Ama amına koyayım çocuğu. Pilim bitecek. Siktir git gir bir yere ananı sikeyim ya. <laughs> Kapıyı kim açtı ya? Yarrağını açtı. Hmm, yerler de bok kötü ya amına koyayım. Ananı sikeyim oldu. Amına kodum düzgün nefes al ya. Götünden bir nefes alıyorsun orospu çocuğu. Çık şuradan. Lan ne yapıyorsun? Gir bir yere. Gir amına koyayım oraya. Çok güzel yer bak. Efsane. Gir lan. Ya. Korkanın çocuğu olmaz. Şaka yaptım olur. Hayır. Evet. Amına koyduğumun çocuğu. Siktir git. Amına koyayım siktir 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 siktir. Aa. Amına koydum. Arkamda ya. Orospu çocuğu. Aa! Ananı sikeyim ödüm yarama karşı. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu seni. Amına koydum evladı. Ananı sikeyim. Ya bir siktir git ya. Amına kodumun oyunu taşak geçme benimle ya. Bu ne? Bakalım.
Bu ne amına koyayım ya. Senin ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu. Ne korkutuyorsun? Lan sen tecavüz eden değil misin? Bilmem. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Efsane video oldu. Şimdi buradan kaydedip çıkalım. Neyse hatta çıkmayalım. İlk önce bir bitiriş yapalım. Ve beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.